Ama ben nefes alamıyorum Ömür Hanım. Acılarım, dokunuşlarım, titrek ellerim, yenmiş tırnaklarım, hepsi bekliyor. Elimden alınmış şeyleri, kaybettiğim çocukluğumu, takside unuttuğum telefonumu, geç kaldığım otobüsleri, seferi kalmamış vapurları, Eminönü kalabalığında bekliyorlar. İnsanların arasına karışmak istemiyorlar. Böyle de çok ortada kalmazlar mı Ömür Hanım? İnsanların içine karışmazsa insan, bu onu ne yapar? Bir gölge mi yoksa bir tanrı mı? İçindeki karanlığı saklarsa insan, karanlığa dönüşmez mi? Kaybettiği insan gibi davranmazlar mı onu yaşatmak için? Sulanmaya geç kalınmış çiçek gibi. Solduktan sonra öpsen, koklasan tekrar yeşerir mi Ömür Hanım? Boğazımda bir yumru var Ömür Hanım. Onu oraya çok önceden koydular. Çıkartmayı da öğretmediler. Hayır, üzülmüyorum Ömür Hanım. Sadece bekliyorum. İnsan çaresizken attığı her adım boşluğa düşermiş. Ben bekleyeceğim Ömür Hanım. Beklemek şimdi hiç olmadığı kadar lazım olan.